Hacı çok sert nefis bir gol. Hacı! Allah'ım gol! Haydi oğlum. Ve gol!
Gol! Gol! Gol, durum 5-0.
Gazi vuruyor ve gol ve gol ve gol ve gol!
Ve gol ve gol ve gol! İşte bu kadar. Kupa bizim, gol bizim.
Uğur, Tanju, Prekazi vuruyor ve gol ve gol ve gol ve gol! İşte gol, işte gol! Bravo Prekazi, bravo Prekazi! Galatasaray 1, Monaco 0. Muhteşem bir gol, muhteşem bir vuruş. Gol, gol, gol!
Uğur cezalara sokuluyor. Gol ve böbrek karşı karşıya. Boşta kaldı Haydi Tanju, gol. Gol! Gol! <laughs> Gol, durum 5-0. Durum 5-0. Ve Galatasaray Avrupa Şampiyon Kulüpler Kupası'nda çeyrek finalist.
Arif şut açısı buluyor. Vuruyor, top ağlarda. Top ağlarda. Dünyanın en iyi kalecisi bu Schmeichel ama bizim Arif de öyle bir vuruyor ki köşedeki örümceği alıyor. Müthiş bir gol. Maç yeniden başlıyor. Her şey bitmedi. Bu kez 20 dakikada 3 gol 4 gol yok. Galatasaray direnecek. Yürek yüreğe demiştim. İşte bir şut bir gol. Schmeichel değil, bütün Michael'lar gelse o golü oradan alamazdı.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Ve gol! Gol! Kupa bizim. Gol Levent'cim, gol! Kupa bizim. Kupa bizim. Tanrım. Tanrım şu güzelliğe bakın. Tanrım kupa bizim.
Korkunç bir şey.
Fatih içeriye doğru sokuldu. Fatih içeride. Şut pozisyonu. Jardel! Ve gol! Ve gol!
Gol!
Ve gol!
Gol! Şahane bir gol.
Ve gol! Ve gol! Ve gol! İşte bu kadar. Kupa bizim, gol bizim. Bu iş buraya kadar. <laughs>
Şahane bir gol.
Tebrikler Galatasaray. Tebrikler Galatasaray. Bir mutluluk daha yaşatıyorsun bize.
Hakkını aldı.
Hacı yine top istedi, aldı. Hacı. Jardel offside'dan çıktı. Hacı.
Çok sert nefis bir gol. Hacı! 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 Nasıl anlatalım bu golü şimdi size? Nasıl anlatılabilir? Böyle bir gol yok. Böyle bir vuruş yok. Buna füze mi demek lazım? Ne demek gerekiyor? Ama Hacı dedik her şeyin özeti. Hacı 2-0.
Dani. Dani girdi araya. Dani'nin ortası. Vur Melo! Melo! Melo, Melo, Melo! Felipe Melo! 1-0 öne geçiyoruz. Gol, gol, gol! Felipe Melo! Galatasaray 1, Kopenhag 0. Arkadan geldi, çivi gibi çaktı kafayı Melo.
Drogba indirdi ceza Sneijder. Sneijder gol! Allah'ım gol! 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 Türkiye ayakta! Arena ayakta! İstanbul! İstanbul ayakta! Gol! Gol! Gol!